Yenitaşköprü Ortaokulu öğrencileri ve öğretmenleri tarafından görsel sanatlar dersinde hazırlanan eserler beğeniye sunuldu. Krem Park A V M'de yapılan açılışa okul idaresi, Yenitaşköprü Köyü Muhtarı Hüseyin Gür, öğretmenler, öğrenciler ve veliler katıldı. Rölyef, alüminyum kabartma, tuval üzerine guaj ve yağlı boya, kara kalem, ahşap gibi malzemelerden yapılan yüz yirmi eseri seksen beş öğrenci hazırladı. Çocukların ders sonrasında hazırlamış oldukları eserlerin sergilerini yaptıklarını belirten Yenitaşköprü Köyü Muhtarı Hüseyin Gür, emeği geçenlere teşekkür etti.
E, dersleri bittikten sonra akşam altı yedilere kadar neredeyse hemen hemen her gün e, Hamdi hocamızın e, başında durduğu ve bu işle ilgilendiği bir çalışma. Çocuklar yaklaşık işte okul başladığı günden bu yana bunlarla çalışıyorlar, birebir ilgileniyorlar. Öğretmenlerimiz yine bu konuda liderlik yaptılar kendilerine. Çok güzel bir sergi çıktı ortaya. Bizim de çocuklarımızın bu konuda göstermiş oldukları emek için Hamdi hocama, öğretmenlerime, çocuklarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Köyümüz okulu için gurur verici bir durum.
Görsel Sanatlar Dersi ve Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün okullarda yürütmüş olduğu proje kapsamında açılan kurslarda yapılan eserlerin sergisini açtıklarını belirten Görsel Sanatlar Öğretmeni Hamdi Poyraz, emeği geçenlere teşekkür etti.
Sergimiz e, ortaokul öğrencilerimizle beraber biz görsel sanatlar dersinde yaptık. Ayrıca Halk Eğitim bünyesinde Okullar Hayat Olsun projesi kapsamında kurs açmıştık okulda. E, altı öğretmen arkadaşımız katıldı. Bütün öğrencilerimizi katmaya çalıştık hem derslerimizde hem kurs ortamında. E, yaklaşık seksen beş tane öğrenci çalışması, toplam yüz yirmi civarı çalışmamız var. Ve bize bu konuda özellikle sergi açma konusunda en büyük destek olan muhtarlık heyetimize çok çok teşekkür ediyorum. Rölyef çalışmalarımız var, alüminyum folyo üzerine kabartma, tuval üzerine guaj boya var, tuval üzerine yağlı boya çalışmaları var, kara kalem çalışmaları var, ahşap yakma çalışmalarımız var. Ee, ismini sayamadığım kağıt üzerine pastel boyamız var, ee, kuru boya çalışmalarımız var. Ee, oje şey var, ebru çalışmamız var. Ojeyle uygulanan farklı bir uygulamaydı. Bunu denedik bu yıl mesela. Çok da güzel sonuçlar elde ettik. İmkan, evet, imkanlarımız oldukça daha da güzellerini, daha da iyilerini çocuklarla beraber yapacağız.
Yenitaşköprü Okulu öğrencilerinden Rümeysa Gür, sergide bir eserinin olduğunu belirterek diğer senelere göre daha fazla eser sergilendiğini söyledi. Kudret Efe Yörük ise eserlerinin sergide sergilenmesinden dolayı duyduğu memnuniyeti mikrofonlarımıza anlattı.
Evet, bu, bu sergide bir eserim var. Ee, çok mutluyum bu sergiyi açtıkları için. Hamdi hocama ve diğer öğretmenlere de çok teşekkür ederim. Sergimiz çok büyük ve her zamankinden daha büyük. Ee, bir sürü çalışma var. Hepsine teker teker bakacaksınız zaten.